Ne oldu? Tıkandın mı yine? Hı? Abartma.
Aysel abla Ömer'i gördünüz mü? Odasına baktım ama yok.
En son gördüğümde bahçede oynuyordu. Hoş geldiniz bu arada. Aslı, sen gördün mü Ömer'i kızım?
Ay anne mutfaktan çıktığım mı var? Nereden göreceğim?
Çocuk kısmı kızım. Konak büyük. Girmiştir bir yerlerde, kim bilir hangi oyuna daldı. Çıkar gelir şimdi. Merak etme sen.
Aysel'cim senin işin çoktur ama bize iki bitki çayı hazırlar mısın lütfen?
Hemen hanımım, tamam. Gözünüz aydın bu arada. Sağ salim geldiler.
Sağ ol, sağ ol. Meryem kızım, neyin var?
Ömer yok.
Nasıl yok?
Dediğiniz gibi bahçeye baktım. Sonra geldim odasına da baktım ama yok.
Allah Allah.
Görmedin oldu.
Tamam yavrum, sıkma canını. Bir yerin kesilmedi ya bakayım.
Hayır.
Bu çocuk yeniden kaçmış olmasın?
Ay yok demeyin öyle. Yani hem niye kaçsın ki?
Ya bir vazoyu kırmış yanlışlıkla. Ben önemi yok korkma dedim ama belki de çok korkmuştur. Ömer! Ömer neredesin? Ablanlar da geldi bak. Ömer!
Aa, ne oldu anneciğim?
Ömer yok ortalarda. Sen gördün mü kızım?
Yo, ben sadece üstümü değiştirmeye çıkmıştım.
Anladım anladım. Ha, Leventler döndü bu arada.
Aa öyle mi? Eh gözümüz aydın o zaman.
Nerede bu çocuk?
Anneciğim nerede olacak? Çıkar gelir birazdan, merak etmeyin.
Öyle de odasında da yok, bahçede de yok. Aysel de Aslı da görmemişler. Üf, Meryem de arıyor bir yandan.
Allah Allah, ben de şimdi iyice merak ettim. En iyisi ben çıkıp bir bahçeye bakayım. Siz de hiç yorulmayın.
Sağ ol kızım, eksik olma. Ömer!
Allah Allah. Acaba bu bacaksız korktu da kaçtı mı gerçekten? İnşallah.
Of! Neredesin ablasının kuzusu? Neredesin?
Aşağıda bakmadığım kıyı köşe kalmadı hanımım. Ne hamam ne sauna. Yok.
Allah Allah, yukarıda da yok. Nerede olabilir bu çocuk?
Ah, bahçede de yok.
Nerede olabilir ki?
Çocuk bu belli mi olur? Onlar çok severler biliyor musunuz dolaba falan girmeyi. Çıkar gelir şimdi. Aman telaş yapmayın hanımım. Bir de tansiyonunuz falan çıkar. Geceden de çok üzüldünüz zaten.
Aynen anneciğim, sizin üzülmemeniz gerekiyor biliyorsunuz.
Ay, aman kızım, sakın Levent'in kulağına gitmesin. Duyarsa çok kızar.
Anneciğim boşuna kaygılanmayın. Yani çocuktur bu, çıkar bir yerden. Daha önce de aynı şey oldu biliyorsunuz.
Yok vallahi her yere baktım. Ön bahçe, garaj, çardak, müştemilat hiçbir yerde yok.
Meryem nerede?
Bilmem.
Aa, o yukarıda didik didik arıyor her yeri.
Allah Allah, bakılmadık yer kalmadı ama çocuk yok. Of, bak şimdi ben ciddi ciddi kaygılanmaya başladım. Ne yaptın kızım?
Yok. Bakmadığım yer kalmadı ama yok.
Biz de dört bir yanda aradık ama bulamadık.
Ben en iyisi bir daha bakayım bahçeye.
Ben baktım bahçeye, orada yok.
Olsun. Ben bir daha bakayım.
Şuna bak ya, artık sözümüz de dinlenmiyor bu konakta.
Yapma kızım. Ne de olsa kardeşi yani bize anlayışlı olmak düşer. Görmedin mi? Dolu dolu olmuş gözleri kızın. Of, bu kız kardeşine çok bağlı, çok.
Anneciğim iyi de Ömer bir tek onun için mi önemli? Bakın biz de nasıl merak ettik, öyle değil mi? Hem Levent duysa ne kadar üzülür.
Sakın Hülya, sakın. Aysel, Aslı. Sakın Levent'in kulağına gitmesin.
Ömer! Ömer neredesin? Ömer!
Aslı, çocuk galiba benden korktuğu için kaçtı. Sen de şöyle bak bakalım etrafa nereye gitmiş, ne etmiş. Ama bulursan sakın ses etme, tamam mı? Bulamazsan da ne ala. Kurtulduk, bitti gitti demektir.
Peki Hülya Hanım.
Hadi.
Meryem. Ben bir evin etrafına bakayım, belki dışarı falan çıkmıştır.
Tamam Aslı, çok sağ ol.
Rica ederim. Allah Allah, nerede ki bu çocuk?
Anneciğim.
Ben de Aslı'yı şöyle bir konağın etrafına bakınsın diye gönderdim. Yani çocuktur bu, belki dışarı kaçmıştır.
İyi yaptın kızım. Çocuk bu, ne yapacağı belli olmaz.
Ya aynen öyle.
Of, buralarda olsaydı ses verirdi en azından.
Nereye gitti acaba?
En son bahçedeydi.
Peki bana neden söylemiyorsunuz? Eve erken gelmesem haberim bile olmayacak.
Oğlum çıkıp gelirse seni boş yere telaşlandırmayalım diye düşündük. Zaten başında bir sürü iş var.
İyi ama anne.
Meryem kızım.
Arkadaşımın annesini aradım. Komşularla çıkıp bakmışlar ama yok. Mahallede de yok.
En son nerede demiştin?
Bahçede.
Bahçede benimleydi. Hatta eve birlikte girdik ama sonra...
Ömer! Neredesin ablacığım, neredesin?
Ömer. Ömer.
Ömer!
Tamam, ben geldim, geçti.
Ömer! Nasıl, iyi mi? Bir şey söyleyin.
Bilmiyorum henüz ama düzgün nefes alıyor. Önce çantasını buldum, sonra Ömer'i.
Tamam.
Ömer.
Ömer. Ömer iyi misin ablacığım Ömer? Ömer bir ses ver. Ablacığım beni duyuyor musun?
Ya her şeyi anlatırsa şimdi? Vazoyu benim yüzümden kırdı.